Bunları Bil kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yapılan kabine toplantısının sonucunu konuşacağız. Ama ondan önce bu tür gelişmelerden daha hızlı olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Hadi gelin sizlerle birlikte kabine toplantısı sonucunda ne olduğunu konuşalım. Bakın arkadaşlar, kabine toplantısının sonucunda eğitimle ilgili bir karar çıkmadı maalesef. Fakat şöyle bir karar var. Fahrettin Koca ve e, Mahmut Özer bugün bir açıklama yapacaktı. Ama dediğim gibi eğitimle ilgili bir açıklama çıkmadı. Yunus Aydın dediği gazeteci de bunu gösteriyordu. Bugün bildiğiniz üzere çok önemli bir gündü. Çünkü Büyükelçi hakkında bir durum vardı. Gelin sizlerle beraber bu yazıyı okuyalım. Salgınla mücadele, salgın mücadelenin sürecinde toplanan ele alınan tahmin ediliyor. Yine vaka ve yeni can kayıplarının önüne geçilmesi için atılması gereken adımlar masaya yatırıldı. Konuya ilişkin Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bir sunum yaptığı tahmin ediliyor. Bu ayın sonunda İtalya'nın başkenti Roma G yirmi Liderler Zirvesi'ne ev sahipliği yapılacak. Liderler Zirvesi önceki sonunda kabine toplantısında görüşü terörle mücadele Cumhurbaşkanı evet terörle mücadele yapıldı. Ama dediğim gibi bunda eğitimle ilgili bir haber çıkmadı. Fakat Yunus Aydın adlı gazeteci de bundan bahsediyor. Ama Yunus Aydın adlı gazeteci de ileride bir uzakta eğitim gelebileceğini ama bu uzakta eğitimin on beş Kasım'da olabileceğini söyledi. Bildiğiniz üzere vaka sayısı her pazar günü azalıyor. Ama bunun, bunun için her pazar günü değil, her gün azalması lazım. Fakat böyle gibi görünmüyor. Okullar uzaktan eğitime geçecek gibi. Benim düşüncem ise okullar uzaktan eğitime geçecek eskisi gibi ya da hibrit eğitim modeli. Yani ne demek, günde iki gün gidecek, üç gün uzaktan eğitim olacak gibi şeyler. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.